yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında düzenlenen Muay Thai İl Şampiyonası'na damga vuran Arsuz Altın Yumruk Spor Kulübü toplam yirmi beş madalya ile büyük bir başarıya imza attı. Arsuz ilçesinin gururu Arsuz Altın Yumruk Spor Kulübü yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri çerçevesinde gerçekleştirilen Muay Thai İl Şampiyonası'ndan zaferle döndü. Şampiyonaya yirmi beş sporcuyla katılan kulüp rakiplerini geride bırakarak madalyaları topladı. Kulüp şampiyonayı on sekiz birincilik, beş ikincilik ve iki üçüncülük olmak üzere toplamda yirmi beş madalya ile tamamlayarak başarı hanesine yeni bir sayfa ekledi. Kulüp başkanı ve aynı zamanda antrenör olan Ali Antakyalıoğlu, sporcularının bu üstün performansı ve disiplinli çalışması sayesinde elde edilen sonuçtan büyük mutluluk duyduğunu belirtti. Sporcuların gösterdiği azim ve başarı ilçede büyük takdir topladı.